Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve selamun ala ibadihillezine istafa. Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi hürmetlerimle selamlıyorum. Sizinle beraber yine namaz konusunu işleyeceğiz, ele alacağız. Namaz toplumda sevgi ve saygının yerleşmesini sağlar. Müslümanlar cemaatle kıldıkları namazlar sayesinde birbirlerinin sevinçlerini paylaşır, birbirlerinin sıkıntı, ıstırap ve üzüntülerine vakıf ve ortak olurlar. Namaz sayesinde omuz omuza yan yana gelen ve bir arada toplanan müminler günlük hayatlarında ve toplumsal faaliyetlerinde de irtibatlarını sürdürür ve bu vesile ile aralarında kaynaşma ve sevgi oluşur. Namaz imandandır buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz imanın nişanı, vazgeçilmez unsurudur. Allah Teala müminlere imanı sevdirmiştir. Namaz da imanın en önemli şiarı ve göstergesidir. Allah sevgisi namazla başlar ve gelişir. Bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Hem biliniz ki içinizde Allah'ın Resulü vardır. Eğer o birçok işlerde size uysaydı sıkıntıya düşerdiniz. Fakat Allah size imanı sevdirmiş ve onu gönüllerinize güzel göstermiştir. Merhum müfessirimiz Hamdi Yazır bu ayeti şöyle açıklar. Allah size imanı sevdirdi. Bunun üzerine iman ettiniz. Bu gösteriyor ki iman etmek için yalnız bilmek yeterli değil, bir iradenin fiil olabilmesi için sevmek gereklidir. Bundan dolayı dinin başı muhabbettir, sevgidir. Namaz kılmak için de sevgiye ihtiyaç vardır. Hazreti Peygamberimiz bana namaz sevdirildi buyurarak namazla sevgi arasındaki ilişkiye işaret etmiştir. Namazı sevebilmek önce Allah'ı sevmeye bağlıdır. Allah'ı seven namaz kılar. Allah sevilmeden namaz da sevilmez. Allah'a muhabbet duymadan müminlerin birbirlerini sevmeleri de mümkün değildir.
İnsanlar arasında sevgiyi yaratan Allah Teala'dır. Allah Teala iman edip de iyi davranışta bulunanlara gelince onlar için çok merhametli olan Allah gönüllerde bir sevgi yaratacaktır. Ayetinde iman edip de onun gereği olan salih amelleri yapanlar için sevgiyi yaratacağını açıklamıştır. Salih amellerin en temeli ibadet, en temel ibadeti hiç şüphesiz namazdır. Demek ki Allah Teala namaz kılıp iyi işler yapanların arasında razı olduğu sevgiyi yaratacaktır. İnsanlar hem bu sayede birbirlerini sevecekler hem de sevileceklerdir. Allah sevgisi ve ona itaat birbirini tamamlayan iki temel husustur. Allah'a itaat, onu sevmenin bir gereğidir. Namaz da Allah'ı sevmenin dışa yansıyan pratik uygulamasıdır. Allah'ı seven, onun razı olduğu fiilleri yapar, yasak ettiği fiillerden ise şiddetle kaçınır. Sevgi itaatı, itaat sevgiyi zorunlu kılar. Namaz da öyle. Hakkıyla kılınan namaz, Allah'a itaatın zirvesini oluşturur. Namaz, Allah'a teslimiyetin, saygının ve tevazuun bir eseridir. Seven, seven, seven kimse sevdiğinin emrini yerine getirir. Bu açıdan Allah'ı seven en başta onun emrettiği namazı terk etmez, yasaklarına karşı kayıtsız kalmaz. Asıl sevgi Allah sevgisidir. Diğer bütün sevgiler bu ana gövdeden fışkırır. Dal budak salar, çiçek açar ve meyveye durur. Bu ana gövdeden ayrı ve uzak olarak fışkıran sevgi dalları kurumaya mahkumdur. Bu ana gövdeden beslenmeyen sevgi çiçeklerinin solması mukadderdir. İşte namaz bu noktada insanı asıl sevgiye, yani Allah sevgisine bağlamaktadır. Namaz sayesinde mümin Allah'ı sevmekte ve insan arasında Allah rızası için birbirini sevme faaliyeti ve hareketi başlamaktadır. Fertler arasında gerçekleşen sevgi aileye, toplum ve millet hayatına nüfuz etmekte ve hakim olmaktadır. Fert de Allah arasındaki sevgi alakasını gerçekleştiren namaz, sevgi toplumunu ve kardeşliğini tesis etmektedir. Namaz bu güç sayesinde insanlar birbirini sevgi beslemekte ve birbirini kucaklamaktadır.
Evet değerli kardeşlerim, namazı seveceğiz, Allah'ı seveceğiz. Allah'ı sevmek namaz kılmayı gerektirir. Namazı sevmek Allah'a itaatı gerektirir. Namaz ve sevgi gerçekten müminin ihtiyaç duyduğu bir gereksinimdir. Hepinizi bu duygularla, muhabbetlerimle selamlıyorum.